Yani bekleyen de çıkar diye biraz da bilir misin sen?
İşte o da
Orada bak konuş bak arkadaşına.
işte o da öndeki belli ki çıkar oraya yanaşır.
O, önü boş bak onun yine bak önde önü boş bak onu görür müsün sen?
Yok. Beni boş derken abi.
Bak önü boş.
Yok.
Az sol yapsa çıkacak da. Önü boş da. Babası demedi.
Neyse sen bile tutanak tut abi.
Bak şimdi epeyce de bekledim yani. Bak geri de giden bak görüyor musun sen çıkayım diye bak. Epeyce de geri gittim bak.
Ha şimdi ha. İşte
Arkada da bak araba var benim. Daha da fazla gidemiyorum.
işte
Ama ikinci arabaya sürttüğüm görünmüyor işte orada kamerada.
işte sen
Bak görünmüyor işte.
dersen ki işte bu şekil vurdum yani o tutanakta.
Bak gördün mü işte ha.
İşte, ah, şimdi vurdun da şu anda vurmuşsun herhalde.
Heh, bak ya benim arabanın burnu gözüküyor. Bak oradan da alamadım. Bak araba bak şeref bak bak bak. Bak o da yeni bak dedi bak hadi ileri. Bak gördün mü şimdi?
Bu da yeni çıkar.
Bak. Ha, seninki de ileri aldı. Bak işte seninkini ileri aldı. Bak peşine.
İşte tamam işte. Sen nereye gittin? İleri mi gittin?
Ben oradayım ileri gitmedim ki.
Bizim araba ikinci parkta değil ki.
İkinci farklı.
Yok, ikinci parktaydı, yeni geçecekti. Öndeki araba çıktı gitti.
Öndeki araba çıktı.
Evet çıktı. Bu kaydı elece şeye ver abi. Ekspere ver.
He. Arabayı tut, ben gidiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Yine de biz fotoğraf olarak da gelsin oraya biz aynı şekilde çeker fotoğraflarını da çeker. Kamerada tam şey olmuyor ki benim sürttüğüm bir ikinci arabaya sürttüğüm görünmüyor ki.
Görünmüyor da görünmese de yani o zaten belli de. Çıkmışsan değmişsen yani. E bir de tutanakta o, o yazacak ki ben ikinci park halindeyken
Tamam.
Yani onlar olacak he.
mesela o da park halindeyken çıkarken benim arabamın sağına sürttü diyecek.
Ha?
Anladın mı? Sen de diyeceksin ki ikinci parktaki araba şey, ben de çıkarken vurdum arabaya. Yani olan aynen yazacaksınız.
Ya Allah vekilmiş olan yapacağım tabii yani.
E tamam işte yani o da
Kalkıp da ben şimdi alır da götürür başka yerde birbirimize şey gibi gösterip ben yapar ama Allah benden sormayacağım onu ben.
ya şimdi
Ne gereği var sahtekar iş ben sevmem abi hayatta.
tamam işte yani olanı yazın.
Ulan neyse ulan yazacağız yani.
Neyse yapacak bir şey yok yani.
Allah bana helalinden versin.
Hı. O şey kaydetme dediği gibi fotoğrafını da çekeriz yani.
Haramdan hiçbir şey istemiyorum.
Çok da şey değil yani.
Tabii canım fotoğrafta çek, hatta fotoğrafta istersen.
O öyle ekspert de görse yeterli sayılır. Sıkmaz.